Oyundan çok soğumayacak ya.
Aa, zengin oldum sonunda.
Morgana, Morgana paranın, Morgana paranın içinden geçti kırk altında.
Ee, zengin oldum sonunda. Benden kötü yok kimse.
Dim-
Acaba Morgana bir ben oynasaydım daha iyi değil miydi ya? Çünkü Galio ama sonradan gördüm Galio değil mi?
Bunu çiz yemeyiz değil mi lan? Yani push'u aldık. Erken iki olabiliriz. Yemez.
Tamam dövdüm ben bunu.
Sıçratıyor adamı.
Aa, kanka sen de.
Oha!
Ay.
Oha! Ama gel gel gel.
Ne kadar tatlı oldu.
Şu açayım. Kesin onu. Süper. Bu kadar abi.
Süper.
Oyunu bitirdik sanki ha.
<laughs> Sen gördün mü ki ya? Galio piçini.
Hani orada yeminle dua dua dualarla yaşadın ha orada.
Ay <laughs> skill shotlar var ya benim öldürüyor şu anda.
Yani son anda vurmasaydı ö- ölmeyecekti. Allah'tan dönüp vurdum.
Abi adamın bu gitti, bu gitti. Hecarim'in şeyi bitti. İki kill aldım.
Yarın bot side.
Kanka onu, onu
Ya onu aldırmayın. Gitsin ya o.
Yok kanka aldıram ya şeyimiz yok şu an.
verdirmezseniz alır alır. Alır alır.
Aldı. Ne yap?
Ama tamam geliyorum geliyorum. Şurada. Geldim. Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Bunu tuttum.
Saldım kanki.
Bebek gibi.
Oğlum biz neyiz böyle ya?
Ya söyleme öyle şeyler ya. Utanıyorum.
Deme öyle deme.
<laughs>
Bunlar dönüyor. Burayı pushlayabiliriz kanka, yardım edebilirsin.
Abi dakika beşte Drake alan jungle nerede gördünüz Allah aşkına ya?
Kim abi ya? Bu adam kim ya böyle? Pingleyin şunu.
Senin üstünde niye hala pasif duruyor?
Evet evet.
Niye dönemedim lan?
Sanki o kalıyor herhalde ya. Bilmiyorum ki.
İsmail, o Thresh solo
Aa, aa, aa.
çok güzel.
Tamam.
Aa ölüyorum.
Ay ölmedim vallahi, güzel.
Biraz erken attı sıçrayı ama yine de çıktı vallahi.
Bot tek. Tamire tek başına kanka. Şey bakın bir oraya. Ama bütün spellleri var.
Tamam gel.
Haberin olsun, spellleri var.
Ulti geliyor mid. Dikkat.
Ağzıma sıçacaklar. <laughs>
Hacı kaçarsın bence.
Onun item'ı falan var ya. Evet. Canım da az.
Help var mı? Help var mı? Help help.
Nice.
Oha. Help yok, kaç. Oğlum adamlar sağdan
Oğlum Sion. Bu ne oğlum?
Sion yukarıdan aşağı kadar koştu. Niye bilmiyorum ama.
Nasıl bir pattern lan?
Koştu mu gerçekten?
Evet.
koştu vallahi. Peşimden koştu. Seviyor beni. Sıçrası yok ha.
Şu an aşırı kötü bir hareket yaptı Sion ya.
Sion'un sıçrası yok kanka Sion'un.
Okey. Kill alsa da bayağı kötü hareket şu an.
Burada olabilir aynen.
Uçtu o ya. Şunun hiçbir şey yok kanka.
Geliyorum.
Ona büyük milyonu aldırmayacağım. Ona büyük milyonu aldırmadım.
Evet, Samira güçlü ya. Bir tane kill aldı.
Ay.
Ben de almadım.
Kötü oynadım.
Shutdown aldı bir tane. Haberin olsun.
Base atacaktır büyük ihtimalle ya. Güzel güzel. Ben buradan sağlam plate kastım ya.
Kanka lane'i pushlasana Kadir.
Düşüyorum.
Red'e gidelim bir karşı. Aha.
Kaç olmuş? doksan. İki at ya.
Adam direkt Drake'i sal şey Drake'i diyor. Red'i saldı gitti be. Böyle oyuncular kaldı mı lan?
İşte ne güzel, daha ne istiyorsun?
Lan gelsin bir vuruşaydık ya.
Samira şey alıyor ya. Solo X P alıyor. Bu adam. Yok. Taş geliyor.
Harmanım. Baba nerede çarşafım?
Yazık, ultili falan kaçtı ya.
Galio yok. Ömer Galio yok.
Tamam.
Sion da yok. Galio burada. Geldim ona. Ay kaç kaç. Devam edecek misin?
Keserim ya ben bunu.
Sen kesersin.
Evet evet.
Gelmiyorum ya.
Bas siktir.
Oğlum para vermiyor lan. Bilsem flash atmazdım. Kadir ne yaptın lan bu adama?
Hardcore.
Kötüyüm ya.
Evet.
Kanki Sion'a gelişine bir bakacağım.
Geldim.
Şöyle biraz önde dur aynen.
Ne yapacaksın ki burada? Ne yapacak?
Ultisi de yok.
Aga be. Kanki bekleseydin ya.
Al kill'i ya. Ya da ben aldım. Hı, bunları sevdim ben ya. Güzel.
Samira'nın iki tane shutdown'u var bak. üç kill var, iki tane shutdown. Yani limit test yaparsanız öldürür. Söyleyeyim.
Hecarim buralardaydı. Bot lane dikkat etsin. En son bot side'a doğru yöneliyordu, öyle söyleyeyim.
Aynen, ultisi yok kanka. Alırız Drake'i ve oynarız bunu.
Deneyecek gibi bu.
Flash'im var. Tamam. Benim üç buçuk üç K gold'um olmuş ya. Ben bir base çakayım.
Bota geliyorum. Bota geliyorum.
Samira yürüyor yukarı. Bot yürüyor.
Aha hepsi hepsi.
T P geldi.
T P geliyor.
T P geldi.
Galio'dan olabilir. Aynen.
Abi bir T P daha geldi. Kaç tane T P var burada?
O da Sion'dan.
Ne yapıyor?
Benim yirmi saniye var T P'ye.
Lan oğlum W yok ha. Exhaust bir tık erken gelse var ya, yaşardım orada. Güzel ama güzel kestik.
Oy. G G.
O neymiş ya? Büyüm ya ben.
Ne yaptım ya? <clears throat>
Akif sağdan bir W o Blue'ya bir çıkartacaktı böyle.
Allah!
Allah! <laughs>
Yer misin yemez misin?
Hecarimler ne çekti böyle ya benden?
Şurada wardları yok değil mi?
Yok.
Oho parama bak. Oh oh. Dakika on üçte on bir. Kara sattır kanka.
Aa vurun ona. Ben vurdum ama öldü.
Ah be. Neyse bayağı worth ya. Bir sürü C S kaybettim.
Ward ward. Bir de top lane'e teleportum var zaten benim.
Dur keseceğim ben onu ya. Saldım onu.
Yapacak bir şey yok.
Ultisi var, atıp kaçacak kanka bu kadar. Totem varsa bırak da ben de geleyim.
Bana doğru gelir mi?
<laughs>
Geliyor. Tamam geliyorum ben de. Tamam farm alıp geliyorum bana.
Adam base'i koydu şurada. <laughs>
Ay çok güzel durmuyor mu?
Viego da sıkıntılı ya.
<laughs> Ne yapıyorsun lan salak? Ay ölmedi. Yine ölmedi. Lan ölmüyor.
Oğlum bu adam ne yaptı bize?
Lan.
Sinir ettin beni ya.
Buradan bot lane geliyor. Şey, top side'a doğru.
Nerede?
Benim ping duruyor herhalde.
Aha burada. Çıktı.
Evet.
Arada benim oyun çöküyor ya çok saçma bir şekilde.
Allah'ım ne oynadım be.
Allah!
Tertemiz.
Kanki senin usul bayağı sağlam ya.
Vaa!
Niye öyle?
Benim her laksım sağlamdı kanka.
Benim mi?
Kadir'in ya. <laughs> Adam hep bir canla kaçıyor falan.
Ha.
Sen nasıl oynadın bir görsen orada. Ağlarsın.
Sen alabilir misin kanka Emre? Bir yerden.
Neyi?
Kanka o M C normalde yirmi beş olması lazım da işte dönüştürmedim.
Bana yardım.
Ben geliyorum.
Ha kanki ben sonradan şey yaptım.
Tamam ben aldım.
Fark ettim.
Ya ben de orb var ya kullanamıyorum.
Report.
Aa!
Aha solo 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 koş koş koş. Ya da bekle kendine. Güzel. Bunu.
Ay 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 bu Kayısa ne yapıyor? <laughs>
Oğlum ya flash exhaust attım fena boş hareketti. Keşke biraz da
Yani biraz daha güzel olabilirdi.
yapabilseydim. Aynen.
Bak burada. Tamam mı? Bekle. Tamam ya gel ya oynayacağız ya buraya gel ya gel ya. Ananı
Aha ben satış.
Geliyorum. Kadir.
Ey bir sana attım diye ben öldüm ha. Hadi reis. Beşen gitmesin diye yap.
Adamsın.
Hadi bir atak yeter.
Oo, C C. En sevdiğim abi.
Kamera fokusu
Çıkamadım ya.
Al pentayı penta penta. Penta.
Hadi penta penta. Penta.
Aa!
Hadi geçmiş olsun.
Penta.
Geçmiş olsun ha, helal oğlum sana.
Bunun pentasını öldüm lan.
Güzel.
<laughs>
Ulan var ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Kayısının sıçrası olsa çalmıştı.
Çalardım vardı senin.
Çalardı abi, eminim ona.
Bak bütün M C yüklerim senin için gitti penta atma işi.
Eyvallah, sağ olasın.
Yoksa oradan bunlardım.
<laughs>
Vallahi
Oğlum e, adam buradayken ben burada hala Q görüyordum. Hani kaçardım yoksa oradan da.
O Q ile zaten Hecarim'i kestim. Oradan devam ki.
Akif Red'i
Tamam kırmızıyı alayım.
Go go go
Red'i
Sal kırmızıyı.
go go.
bıraktım kanki.
Tamam sal kırmızıyı bana.
Adamsın.
Yaşasam güzel olurdu da işte.
Sa sal kırmızıyı bana.
<laughs>
<laughs> Kırmızıyı sal. Herkes.
Lan.
Geliyorum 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 geliyorum.
Akif kırmızı gidiyor kanki.
Lan.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Başla başla başla. Pentamı çalacakmış.
<laughs> Şerefsiz. Hadi çal Mert. Hadi çal. İzin veriyorum. Şerefsiz.
<laughs>
Ama kendi de çal.
Kaliteli çaldım abi şimdi. Aa, aşağıda trash var. Beleşkil gibi göründü. Aa iki kişiler.
Gel çal. Gel let's go.
Beleşkiller gibi göründü.
Oyna oraya oyna. Geliyorum.
Ben de geliyorum. Hepsi bota, hepsi bota.
De, tipi gel, tipiye bak, tipiye bak. Gel gel bana gel. Ha.
Ay timing. Aa!
Hop, ah!
Ulan çiviliye öldüm amına koyayım ya.
<laughs> Thresh'le dövüşüyor.
Gel gel şu inhibitörü alalım. Aga be, tam bir yürüyüş yapacaktım.
Abi çok kötü can yeniliyor o çar ya.
Ya çok fena bak dojladı ha. Bir de şeyi dojladı oğlum.
Aynen aynen Q'yu dojladı. <laughs> Bizimkiler midden oyun bitiriyor.
Gel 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 buradan gel buradan.
Çivilisi mi var ya şeyin?
Kesti beni ya. Çivilisi var şerefsizin ya.
Aynen çivilisi. Ben de çiviliye öldüm.
Gel kaç kaç. Evet. Olmadı, yetişemedik.
Bota saldım şeyi ya bir şey deneyelim. Neş deneyelim.
Gel. <laughs> Chris şerefsiz ya.
Oy!
Ay!
Ay!
Onu vurdu mu?
Mert gel gel. Neşe alalım.
Ne iş mi?
Almayalım Neş. Aynen. Direkt alırız.
Bizimkilere yardıma gideyim abi. Peşler bunlar.
Tamam hadi.
Sapıklar çünkü.
Sen.
Oğlum Kadir ne biçim Q atıyorsun lan? Güdümlü gibi anasını satayım.
Affetmem.
Yetiştim.
Affetmem.
Solayı bari pushlayın da alamet vursun, inhibitöre kadar götürür ya.
Aa, F F verdiler.
Asiktir.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put it all in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your